It's because I
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Troposphere oynuyoruz. Zaten Türkçesi de Troposphere. Bir katman zaten bildiğiniz üzere. Hemen bu arada oyunun benim aslında küçüklüğümdeki bir oyuna benziyor. Böyle küçük bir popülasyonlu bir şeyler kurup bazı challenge tarzı görevler yapmaya çalışıyoruz. Skyblock tarzı düşünebilirsiniz aranızdaki Minecraft severler. Hemen şöyle start deyip başlamak istiyorum. New game diyelim ve ilk bölümden başlayalım. Birkaç bölüm oynamak istiyorum. Çünkü denemelik olduğu için biliyorsunuz ki pek fazla oynayamıyoruz. 15-16 dakika oynuyoruz. Bu arada oyunun hemen başlamadan söyleyeyim. Oyunun linkini ve oynama indirme linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Oyun tamamen ücretsizdir. Hemen şöyle next diyelim. Bize tutorial'ı gösteriyor. Tutorial kapanıyor mu acaba? Bu şekilde görevli yani insan yetkilendiriyoruz. Tap the village panel on bottom right to snap the village. Anladım. Dur. Köye tıklamam lazım benim ama. Yani köy diyorum. Panel the bottom right snap the village. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Tıklayamıyorum bir yere. Allah Allah. Anladım. Anladım. Tap your village again. Slash another villager. Başka bir şey seçip bunu da nereye? Next diyelim mi?
Buraya yönlendiriyoruz. Bu da bizim su damlası, su kaynağımız oluyor herhalde. When getting but food, weather the next threshold you will gain an extra villager. Anladım, tamam, anladım. Seni buraya yönlendirdik. Bakalım bakalım. Tamam. Hı. Okay. Ne dedi? Ne, bir dakika. Yani bir yere bir village, köylü gönderdikten sonra onu oradan yetkisini alıp başka bir çalışma alanına verebiliyormuşuz. Bu oyunu biraz şey gibi düşünebilirsiniz. Hani 2-3 tane görev var. O görevden sonra yeni bir harita açılıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Buradan hızlandırıyormuşuz galiba. Nasıl hızlandırıyorum? Tekrar kapat, bunu tıklayarak tekrar kapatabilirmişim. Evet, 5 tane sınır varmış sanırım köy için. Şunlar da görevlerimiz. Bunları, bu kaynakları biz kendi köylülerimizi almaya çalışıyoruz ve bu şekilde bitiyor. Hatta şimdi su kaynağına bir kişi daha yönlendirmek istiyorum. Sen kal burada. Sen buraya geç. Daha hızlı bir şekilde olsun. Acaba tek kişiyi oraya veriyoruz mu? Veremiyoruz. Bir adet daha köylü çıkmış. Ama sizler burada çalışamıyorsunuz.
Oo, şimdi anladım sanırım. Bir dakika, sen burada çalış, sen direkt burada çalış. Ne işe yarayacaksa o odun istemiyor ama. Evet. Level tamamlandı dedi. Yeni high score zaten ilk defa oynuyoruz. Şimdi bir sonraki seviyeye geçelim. Oo. Panel Bridges. Köprülerle geçecekmişiz. Buradan araçlara tıkla diyor. Köprüyü seçeceğiz galiba. Evet. Köprüyü seç dedi bize. Next diyelim. Next diyelim. Tamam, anladım abi. Tamam, bu kolaymış. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizi ne bekliyor? Şu an çok merak ettim. Biraz garip bir oyun çünkü. Siz buraya geleceksiniz. Sen <laughs> tamam. Left. Bir dakika, ne istiyor bize? Upgrade istiyor. Seni neyi upgrade edeceğim? Bunu mu upgrade? Aynen, bunu upgrade edeceğiz. Harika iş. First tamam. Double <laughs> tamam. Tamam. Şimdi siz bir şuralarda çalışmaya başlayın. Zaten şimdilik bizden istediği böyle şeyler. Hatta birazcık da hızlandırabiliriz. Kapatalım şöyle, dediği şeyleri yapmamız lazım. Dışarıda da köpek avlıyor sağ olsun yine. Mahallemizin köpeği. Evet, az kaldı. Aynen, bir varlık daha çıktı. Biraz daha su, hızlandıralım işi.
Hatta bir tanecik de köprü yapalım diyeceğim ki köprü şu an gereksiz. Da ça yapalım gitsin bence, sorun değil. Hadi. Bir dakika şimdi seni sen varlık gel abi sen buraya. Ha, sen o zaman burada çalışmaya devam et. Aynen. Gayet iyi. Gayet iyi. Hangisi su bunların? Hiç belli olmuyor ki hangisinin su olduğunu. Neyse. Sen çalışmaya devam et. Devam abi, devam devam devam. Yalnız burada sıkıntı var galiba. Bir upgrade atalım sana. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Biraz daha hızlı yaparsa sevinirim. Bakalım ne kadar olmuş. 30. tur herhalde, öyle bir şey. Böyle saniye gibi değil de farklı bir zaman birimi var sanırım. Evet, güzel soru. Hemen şuralara da köprümüzü dikmemiz lazım. Gel abi. Odun gerekiyor zaten bunun için. Yeterince odun var. Oo, tüm köprüleri bitirince zaten bitirmiş oluyormuşuz. Neyse. Evet. Oha. Eksi 1'de başlıyoruz bir de. Şöyle bir gözüme kestireyim. Tamam, başlayabiliriz. Sizi ben buraları bir yetkilendireyim. Hatta seni hemen şuradan bir köprü çekelim. Seni de buradan buraya verelim. Dışarıda da araba drift atıyor mübarek. Umarım sesi size gelmiyor idir. Allah Allah. Kim yakınlaşabiliyor? Evet, yakınlaşabiliyoruz. Oyunun grafikleri böyle bir pastoral, hani böyle bir tatlı. Zaten grafik de gerekmiyor bu oyun için. Birazcık strateji oyunu. Hatta ben birazcık hızlandırmak istiyorum. Hatta bayağı hızlandıralım. Ops. Ne diyor? Bir dakika, ben yavaşlatayım biraz.
Tehlikeli dedi. Ne yapmamı istiyorsun? Şimdi seni buradan geri mi çekeyim? Tornadoymuş. Oo, bunlara şey verebilirmiş. Tamam. Anladım. Araçlara tıkla dedi bana. Sonra Allah Allah. He, şimdi anladım. Evet, tamam. Yalnız bunu hangi, buralara mı vereceğiz, anladım. Tamam, okey. Bu bizim burayı korumaya sağlıyor gibi düşünebilirsiniz. Hatta sana da vermek istiyorum. Neden veremiyorum? Ha, verdim. Bu bizim yangın ve şeyden koruyor sanırım. Tornadodan. Tornado. Sana nasıl vereceğim? Ha, verdim. Tamam. Sana bir upgrade atmamız lazım bence. Yoksa bu kadar çok yavaş gelişeceksin yani. Hatta birazcık daha hızlandıralım. Oo, muhteşem. Aha, yangın. Yangın geliyor çok. Nice. Yangın. Hadi veremiyorum. Ha, tamam verdim. Bak, yangın ona yaklaşıyordu. Onun o özel kalkanını almış oldu. Aha, bir yerden yangın geliyor. Ha, nice. Yalnız oha, ona gidiyor. Buna da vereyim. Nasıl olsa bol var. Şimdi köprülerimizi yapmaya başlayalım. Hemen bitirelim bu bölümü de. Neredesin? Güzel. Güzel. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Sorun olacağını zannetmiyorum. Aha, burası yanıyor. Önemli değil aslında. Bu da önemli. De burada bizim adam yok ki. Sıkıntı değil. O yüzden şuraya hemen bir köprü dikelim. Oo. Oha. Yalnız benim yavaşlatmam lazım. Hı, tamam. Sen buraya. Aa, bu mahsuller yandı mı? Aha, bir kısmı yanmış. Tamam. Oralar da tamam. 62 diyor. Suya da ihtiyacımız var bizim. O zaman bakıyorum. Şurada bir köprü yapalım. Bence bu bölümde burada. Oo abi, ayıp ama sizin yaptığınız ha. Ben her yere ulaştım zaten. Nereden yangın? Yangın nerede? Nereden yaklaşıyor? Aha geliyor, vallahi geliyor. Aa, bana gelmiyormuş, buna gidiyor. Tamam, önemli değil o zaman. Hemen ben şurada köprü dikmeye devam edeyim. Şöyle gayet iyi. Tamam. Aha, bir tek burası kaldı.
Tamam, 9'da 9 oldu. Oranın koruması gitti. Hemen şöyle ateş koruması yapalım. Bunlar en önemli yerlerimizden biri. 4'te 10 diyor. Şimdi benim daha fazla şey çıkarmam lazım. Daha çok kişinin suda çalışması lazım. O yüzden sen gelip burada çalışacaksın. Sen de buraya da bir şundan yapalım. Sen de gelip burada çalışacaksın. Bir yerden yangın geliyor. Abi nasıl? Nasıl yanıyor orası? Hani mantıklı değil. Koruma vardı burada. Abi neresi yanıyor? Anlamadım ki. Bakıyorum. Pek yanan bir kısım yok. Buraya gidiyor. Oranın da koruması var. Sen nereye gidiyorsun evladım? Sen gel bakalım. Upgrade edelim seni. Aynen. Daha sonra burada bizim suya ihtiyacımız vardı. Seni de buraya yetkilendireyim. Sen orada çalış ve hızlandıralım. Bakalım ne kadar sürede yapacağız. Aha, bir tane daha fırtladı. Ops. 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 Güzel. Anında yakaladım. Gayet iyi ya. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şunu da bir tamamlarsak çok güzel olacak. Ne oldu lan? Ha, köylü fırtladı. Hayır, sen değil. Köylüyü eve aldım ya. Sen buraya. Bir yerden ateş yaklaşıyor. Hissediyorum. Bayağı uzaktan oynayalım. Aa, tornado. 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 Tornado geliyor. Koru lan burayı. Koru. Oradaki suyu mu bozdu şimdi? Yo, bozmadı. 4 tane daha şey yapmamız lazım. İnsan yapmamız lazım. Tamam. Her yerde çalışıyorlar zaten. Ne yapayım daha? Ateş. Ateş ateş. Ama bak hepsi buraya saldırıyor. Vallahi hepsi oraya saldırıyor. Şimdi. Orayı da aldık koruma altına. Şuraları da alalım ya. Buraları görmüyorum bazen. Gayet iyi. Aha. Aha aha aha. Hadi. Heh, güzel. Şimdi sen burada çalışır mısın? Seni de bir yükseltelim. Aha, aha dur. Dur dur dur. Ya hayır dur. Dur. Aa. Bence biz bunu biri alalım. Çünkü yetişemiyorum. Sen burada çalışacaksın. Burada çalışan vardı. Suda çalışan. Lan gel.
Hı. Sen burada çalışıyorsun. Sen burada çalışacaksın. Gayet iyi. Sonra sizi yükselteceğim. Allah, yanlış şeyi yükselttim. Harika, muhteşemim. Tamam. İki tane daha fırtladı. Tornado geliyor. Çok karışık ama çok hoş bir oyun. Unutmayın ki aşağıdan oynama linkini bulabilirsiniz. Bu arada yakında mobil seriler serimize bir adet daha video gelecek. Takip etmenizi öneririm gerçekten. Tamam. Hadi bir kişi kaldı. Bir kişi daha fırlatırsak muhteşem olacak. Yani çok hızlı oluyor. Yavaşladım, baya böyle kare kare hareket ediyorlar artık. Benim birazcık suya ihtiyacım var. Su alırsan sevinirim. Aha, tornado geliyor. Tornado gel. Aha, tamamladık. İşte bu. İşte bu. 151. 58 sürede. Saniye de değil çünkü. Bence bu videoyu da burada bitirelim. Diğer bölümleri isterseniz tabii ki de oynarım. Fakat daha fazla böyle denemelik oyun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın ve spor yapın.